Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, kıymetli izleyenlerim, öncelikle oruç ayınızı, Kur'an ayınızı tebrik ederim. Sözlerime basit bir soru ile başlamak istiyorum. Basitten mürekkebe doğru giydiğimiz elbiseden, kullandığımız arabaya, her türlü araç ve gereçe kadar mutlaka kullanmış olduğumuz eşyaların, araçların bir ustası, bir yapanı olduğunu hepimiz kabul ederiz. Böyle olmakla birlikte insanın mükemmel yaratılışı göz önüne alındığı zaman, göklerin yükselmesi göz önüne alındığı zaman, kainatın varlığı göz önüne alındığı zaman, bunların bir banisi, bir kurucusu, bir yaratıcısı olmaz mı? Suali akle gelir. Dolayısıyla elbette bunların bir ustası vardır. Bunlar asla kendiliğinden meydana gelmemiştir. Eğer kendiliğinden meydana gelmiş diyecek olsak herkes bize gülüp geçer, değil mi kardeşlerim? Dolayısıyla bu muazzam alemin bir ustası olması gerektiğini düşünüyoruz ve o da hepimizin yaratıcısı olan Allah Celle Celaluhu olduğunu bir kez daha söylüyoruz. Kardeşlerim, hadiselere ibret nazarıyla bakabilmek, Rabbimizin bize yüklemiş olduğu bir sorumluluktur. Çünkü Allah insanı en mükemmel bir şekilde yaratmıştır. İnsana akıl ve irade vermiştir. Ve kainattaki bütün nimetleri insanoğlunun emrine vermiştir. Bunun karşılığında Rabbimiz insanoğlundan kendisine kulluk etmesini, kendisini tanımasını, kendisini bilmesini istemiştir. Ve bu vesileyle de Rabbimiz binlerce peygamber göndermiş, onlarca kitap göndermiştir İnsanoğlunun hidayet bulması için. Bize düşen nedir? Peygamberlerin ve Allah'ın göndermiş olduğu kitaplara itaat etmektir. Ki son peygamber bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve onun getirmiş olduğu yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e itaat etmemizdir. Rabbimiz bizden bunu istiyor. Ve Kur'an-ı Azimüşşan'da Estağfirullah ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Rabbimiz insanları ve cinleri ancak ve ancak beni bilsinler, beni tanısınlar, bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. Ve yine Kıyamet suresinde Rabbimiz Estağfirullah e yahsebul insanu en yutreke suda buyurmak suretiyle insanın başı boş yaratılmadığını Rabbimiz özellikle belirliyor, belirtiyor. Kardeşlerim, bize düşen sorumluluğumuzun bilincinde hadiselere ibret nazarıyla bakmaktır. Ve hadiseleri Rabbimizin yaratması sonucu meydana geldiğini, kulların elbette tedbir alması lazım geldiğini, sonucunu Allah'a bırakmamız lazım geldiğini Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler bizlere öğretmektedir. Bakara suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ buyuruyor. Sadakallahu aleyhi. Rabbimiz bu ayet-i kerimede kardeşlerim şöyle buyuruyor. Andolsun ki sizi biraz açlık, biraz korku ile mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltme ile imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele ya Habibim, ya Resulüm buyurmaktadır. Kardeşlerim, biz dünyaya imtihan için gönderildik. Dolayısıyla hadiselere, olaylara bu gözle, bu ibretle bakmamız lazım. Ayrıca Kur'an-ı Azimuşşan'da Rabbimiz değişik ayeti kerimelerde bizlere hitap ederek efela ya'qilun, efela yetezekkerun, efela tedebberun, yetedebberun şeklinde hitap etmektedir ve burada bizi hadiselere, olaylara ibret nazarı ile bakmamızı, düşünmemizi, akletmemizi Rabbimiz bizzat bizlerden talep ediyor. Hadis-i şeriflerde ki sevgili Peygamberimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Allah Celle Celaluhu'nun kulları üzerindeki hakkı kullarının Allah'ı bilmesi ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamasıdır. Bunu yaptıkları takdirde sevgili Peygamberimiz de buyuruyor ki kulların Allah üzerindeki hakkı Allah'ın kullarına azap etmemesidir buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, insan bir hasta gördüğü zaman kendisini o hastanın yerine koyması lazım. Koyması gerekmez mi? Kendisinin de hasta olabileceğini, bu ve ona ne derece yardım etmesi lazım geldiğini, maddi ve manevi onun hal ve hatırını sorması lazım geldiğini böylece kendini onun yerine koymak suretiyle anlamış olacaktır. Bu misalleri çokça uzatabiliriz. Bir engellinin yerine kendimizi koyabiliriz. Bir kazazedenin yerine koyabiliriz. Bir depremzedenin, bir felakete uğramış, bir hastalık geçirmiş veya bir ölüsü olanın yerine kendimizi koyabiliriz ve o şekilde nasıl davranmamız lazım geldiğini, çünkü bizim de onlar gibi olabileceğimizi Allah'ın kanunu gereği bildiğimizi hatırlamamız lazım. Bir insan kendisini bir engelli yerine de koyabilir. Zira insanlar Ya engelli yakınıdır, ya engellidir ya da engelli adayıdır deriz. Çünkü düşmez kalkmaz bir Allah. Biz her şey başımıza gelebilir. Etrafımızdaki hadiseler, depremler, felaketler, özellikle salgın hastalıklar Cenab-ı Hakk'ın kullarına bir imtihanıdır, bir imtihan vesilesidir. Bunlar araçtır. Rabbimiz bu konuda bizleri, kullarını imtihan ediyor. Sabredip etmediğimizi, tevbe edip etmediğimizi, kendisine yalvarıp yalvarmadığımızı imtihan için, görmesi için, denemesi için Rabbimiz bu şekilde bir takım olaylarla, hadiselerle, musibetlerle kullarını imtihan etmektedir. Bugün de maalesef insanlık Covid-19 virüsüyle mücadele etmektedir. Kaldı ki bu virüs gözle görülmeyecek derecede küçük bir şey, fakat insanlık bununla maalesef başa çıkamamaktadır. Çok zorlanmaktadır ve bu arada birçok canları biz bu konuda maalesef ister istemez veda ettik. Peki bize düşen nedir? Kardeşlerim, sorumluluğumuzu bilmek, yetkililerin söylediği tavsiyelere uymak, sosyal izolasyona uymak, gerekirse sokağa çıkma yasağına özellikle titizlikle uymak, insanlarla birebir görüşmemek, temas etmemek ve kendimizi, yakınlarımızı, başkalarını, başka kardeşlerimizi, insanlarımızı bu hususta korumaktır. Burada bize düşen vazife bana ne lazım demememiz lazım. Çünkü mesele sadece bizimle ilgili değil. Biz kendimizi eğer izole etmezsek, biz tedbirimizi almazsak, biz gerekli talimatlara uymazsak başkalarına zarar verebiliriz. Bu da bizim için büyük bir sorumluluk olur. Allah indinde de büyük bir günaha, kul hakkına tecavüz etmiş oluruz. Bunun hesabını veremeyiz. Vermekte çok güçlük, zorluk çekeriz. Bu konuda da kardeşlerim çok dikkatli olmak lazım, tedbirli olmak lazım, talimatlara uymamız lazım.
Gerisinde ise özellikle Ramazan ayı böyle bir hadiseyle karşı karşıya kaldık, böyle bir virüsle karşı karşıya kaldık. Rabbimize tedbir aldıktan sonra da dua etmemiz, tevbe istiğfar etmemiz, iltica etmemiz lazım. Ve bir Müslüman olarak Allah'a karşı olan kulluk vazifemizi de özellikle yerine getirmemiz lazım. Şayet varsa beş vakit namazlarımızı ikmal etmemiz lazım. Kazaya bırakmamamız lazım. Ötelemememiz lazım. Çünkü beş vakit namaz müminin miracıdır. Cennetin kapısıdır. Bir hadisi şerifte Allah'ın Resulü Miftahus salah et-tuhur buyurmuştur. Diğer bir hadiste de Miftahul cenneh es-salah buyurmuştur. Yani namazın kapısı, namazın anahtarı temizliktir, abdest almaktır. Cennetin anahtarı ise beş vakit namaz kılmaktır diyor sevgili Peygamberimiz. Dolayısıyla kardeşlerim, bir mümin olarak, bir kul olarak elbette evvela Allah'a karşı olan vazifelerimizi yerine getirmemiz lazım. Daha sonra da kendi nefsimize, ailemize, akrabalarımıza ve topluma karşı olan vazifelerimizi, milletimize, memleketimize karşı olan vazifelerimizi en güzel bir şekilde gereği gibi yerine getirmemiz lazım. Allah bu konuda sizleri, bizleri muvaffak eylesin. Rabbim en kısa zamanda bu virüs belasından bizleri, özellikle milletimizi, memleketimizi, İslam alemini kurtarsın, İslam alemini korusun. Hatta insanlığa hidayet lütfetmesi suretiyle insanlığı da Rabbim bu beladan, bu musibetten korusun. Hepinize sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz sevgili kardeşlerim.